bir iki üç Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok şükür.
Azıcık sesin çıksın. Nasıl e, miliz gibi nasıl zın diyor.
İyi.
Hiç duymuyorlar bile.
İyi.
Dınılıyor.
Evet.
Vallahi iyi.
<laughs> Yo la bu kadar.
Ha, Emine yengem seslenirken ne çıktı?
Ne oluyor oğlum, ne işi?
Davarda bağırırım ya.
Duası ne la?
Enerjimiz orada.
Esas ama doğru.
Ne sizin yine?
Davar şişeden anlamıyor ya, bağıracağım.
Doğru arkadaşlar, Yusuf'u bir göreceğiniz hiç tanıyamazsınız. O Yusuf bu Yusuf mu diye.
Hatta
Yani
At oğlum kendine.
Işığıyla olsun, sesiyle olsun.
hatta ne bileyim galeriye gitme.
annem de çay dolduruyor. Evet anneciğim.
Gelin arkadaşlar beraber içelim, yolu yakın olanlar buyursun gelsin
Bak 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 doğru rahatsız.
He,
Rahatsız
Hümeyra ile Yusuf'un
gel.
rahatsız oğlum, rahatsız rahatsız.
evine.
Siz ne arıyorsunuz da gençler?
Gelmez.
Oturuyor.
Gençler e, şu çayı bir daha aslan benim, kalk aslanım, senin neyin çiğsi yok.
Hatta
Rahatsız çay içiyordu la.
çay çok çay.
Ha.
<laughs>
Ne içiyor?
Çay çay.
Ha, iyi. Afiyet olsun.
Ne yapıyoruz?
Hadi mi bana?
Ben de çay içiyorum.
Al Ali.
Sana da afiyet olsun abacığım.
Hı?
Kamber sen ne arıyorsun ya?
Geleceğim.
Çay mı dağıtacaksın?
Yazık bu da çay dağıtacak. Şekerini al. Rahatsız.
Al bakalım bayramı.
Aldım bak.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar, bizim evimiz hiç boş kalmıyor. Gümbür gümbür misafirlerimiz.
Al bakalım rahatsız.
Emine yengemle Bayram abim gelmiş.
Hayır.
Al al oğlum.
Torunlarını görmeye
Ha, hangisinden? Şeker atayım.
hediyesiyle elleri dolu dolu gelmiş. Allah razı olsun ikisinden de.
O şeyi bir gösterin bana.
Çeyreğini taktılar. Şeyi şunu da göstereyim nasıl?
Sizden de.
Bir de ben bir göstereyim ince.
Bu da boncuğu sırtına
At bakın da bir
Buraya
takacak.
anlatın ben onu.
resmi bir hatta.
Ha.
Bunlar ne diyeceksin?
Anneannesi göstersin.
Hatıra orada.
Bir bakın arkadaşlar, bir şuna bir bakın Allah'ın size. Emine yengem nasıl akıllı, hiç kimsenin aklına gelmez.
Eskilerin şişesi. Bilir belki de.
Eskilerden bak bunu takmış.
Eskiler bilir de şimdikiler bilmez.
Şu da e, samırsak götü arkadaşlar. Şu da e, çalı.
İyi diye şişesi.
Ne?
İyi
Ha,
Ça
de şişesi.
iyileşiriz.
iyi de
He.
Sağ ol.
ağacı. Şu da gerçekten nazara şu da iyi geliyor.
Ne istiyorsun sen? Kadının bir
Buna ne diyorlardı la Yusuf? Bir şey diyorlar.
Ne olur la böcüğün içinde?
Şuna bir şey diyorlar yenge. Bu neydi?
Kamera değil mi?
İp boncuğu.
Nazar şey.
İp boncuğu, şu da şey.
İlk boncuğu.
Kamera sen.
Solucan gibi kıvranır ya içine.
O şey.
Çıkar diye.
Mekke, Mekke, Mikke,
Mikke, Mikke,
He öyle bir şey.
Ha, o da
Mikke.
Mikke.
o.
Mikke.
Mikke.
He.
İçinden sümük gibi bir şey çıkıyor ya.
Sus la.
He o gibi.
Yok değil.
Mekke mi?
Mikke.
He, öyle diyorlar.
<laughs> E, deniz şişesi, deniz.
Sen bana yazma oğlum.
He, he.
Şöyle yakından çek de.
Kamera diye de kamera.
Evet arkadaşlar, bunu da takacak nevamızın omuzuna inşallah.
Kamera yazmıyor
Çeyreğini taktık. Battaniyesini almış. Daha hediyesini de gösterir Hümeyra.
Ne?
Bir tane de yastık doldurmuş gelmiş arkadaşlar.
Ne?
Kanım gamber.
Niye niye?
Çok güzel, ellerine sağlık yenge.
Hı.
Kamera ya kamera.
Gari biz de şeyi Gamber'in çocuğuna yaparız arkadaşlar.
Hı.
İncikten öğrenin de.
He.
Öyle değil mi?
<laughs>
Getirdi.
İnşallah.
Oğlum dur gamber ha gamber.
Aman çalma da şey mi?
Bu kamera
Yok çalmam.
Oysa
Ne yapacağım?
Gamber mi?
yine yine öyle yine böyle
Şey ne ne
o değil.
var.
var ne mi o da torunuma duyuyor mu Yusuf
Ee,
Öyle değil.
görüyor musun? Aman diyeyim çalma.
Getirdi.
var.
Daha
Torunum değil.
Var.
yok, Gamber evlenecek de çocuğu olacak da.
Varsa yine yine buna bir taksın.
Çocuğu
E
Ona da da veririm.
olacağım.
bize de yapan yani
He, inşallah
Yapar.
yengemsin ya.
yapar.
Gönder.
İnşallah.
Neyi?
Öyle.
Ee, inşallah yengem inşallah.
Görmedim.
Öyledir mi?
<laughs>
Gönder.
Hey canım şaka. Çayın şekerinizi attınız mı?
İsteyip duruyorduk he.
Niyetine gönder.
Gamber şe şeker bir bir oğul. Ben bu şeker bir biraz. Rasim amca için ben biraz.
Niyetine gönder.
Buna gönder.
Rasim'i bize al.
Ola işte hala.
Ee,
Yalnız
Bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Rahmet valla.
Vallahi ezenin okundu Allah Ekber'den belli maşallah iyi yani.
Maşallah.
Çok şükür.
Ee, saat kaç ki Yusuf?
Damlasına şükür. Saat dokuz buçuk var.
Saat ona geliyor.
He bak maşallah iyi yağıyor.
Ona geliyor.
Ona on var.
Ondan belli yağıyor.
Hadi gönder işte. Valla gönder mi?
Bayağı üç dört saattir yağmur yağıyor
Bir tane gönder.
Akşam ezanından belli yağıyor işte.
maşallah. Bereket inşallah.
Bir tane gönderirim ben.
Rahmeti bol olsun, kurban oldum.
Rabbim daha hızlı arttırsın inşallah.
Ona on var, ona on var.
Bir tane gönderirim.
Her şeyin hayırlısı.
Bu.
Ne lan?
Aynen öyle.
Ee,
Gönder.
İçin lan çayınızı gençler.
Çayınız için ne vuruyorsunuz siz ya?
Biz mi gezer?
Ne geziyorsunuz?
Şöyle.
Anladım bakalım. Siz ne gördünüz ya?
Yani.
anlatma abi bak.
Siz ne ördünüz yapıyor?
Sesiniz çıksın ne hadi ne arıyorsunuz?
Bazı
Biliz gibi vız deyip duruyorsunuz.
Razı amcası da çok sevdi Neva'yı. Aldı bir öptü, sevdi.
daha boşluk kaldı ona tek.
Utandım diyor, utanırım diyor.
Yok lan niye utanacak anan yeniden mi, abisinin yeniden utanır kardeşim?
Niye utanacağın hadi? Allah Allah.
Çık çık gel. Hasbe şey amayın dedi.
Nasıl dolacaklar senin evine de.
He.
Dedi. Dedi ya da Yusuf çık çık geldi.
Tetiği gönderdim. Ha?
He. Çıkın çıkın gelin.
Buna aşağı koyayım.
Arkadaşlar Rasık Yusuf'tan büyük ama Rasık küçük gibi duruyor.
Mu Ben de onu koyayım.
Yusuf daha büyük gibi geliyor. Yolda sanki Yusuf büyük gibi geliyor vallahi.
Bu aldırmaz ya.
Kaç dakika? Üç mü? İki mi? İki yaş.
Aa, olsun değil mi onlar?
Ne ikisi üç dört yaş küçük ya.
Üç gı ne ikisi gı?
yirmi dört o yirmi yedi yaşında.
He. Üç seneyi değil mi onun ama Yusuf'tan genç duruyor bu.
üç dört yaşında. He, üç dört yaşında.
Yani küçük duruyor. Genç derken Yusuf daha manyak.
Bu var ya, vallahi pek çalışıyor. Her yere gidiyor, her yere gitme diyorum bak,
Ha bunun kadar da çalışmaz. Bu da çalışkan ya.
Bu çalışkan adam ya.
gitme. Gitme diyorum, yazık değil mi? Yüz lira veriyorlar, ne veriyorlar daha?
Gari şeye başladı inşaata, inşaat daha iyi.
Yine gidiyor.
Yine gidiyor.
Yine mi gidiyorsun ha?
He, gelince yine gidiyor.
İnşaattan gelince yine mi gidiyorsun?
Bu, ona gitsin canım, boya bir şey
Gelince yine gidiyor.
Gitme canım. Kendini niye yoruyorsun?
değil mi?
Bu canlarını aran yarın.
Bu nerede şey?
Bir işten gelip bir işe mi gidecek?
Akşam da şeye gitmiş yine. Şey yüklemeye.
Gübre.
Ne kız?
Gübre.
Kutre yazık değil mi?
Yüklediniz mi la? Kim kim gördüler?
Gel, bu gelmedi.
Kimle?
Verdi mi paranı?
Abin sen. Başka da var mıydınız?
Yok, o gelecekti, o gelmedi.
Biz kaçtık ya.
Ha, gelmedi.
Hmm.
Bizi de çağırdılar vardık.
Bu da git, bunlar da gidecek de hem de misafir geldi.
Bir
Zor olur ya, zor.
İkiniz mi yükledi?
Kiminmişmiş de Yusuf?
İki kişi. Kim kim var?
paketçiler ya.
Ha.
Yabancılar.
Geldiler.
Şimdiden tanıyormuş da Mevlüt.
Ben anladım sen. O zaman vereceğim.
Buralar bilirler bizim köyleri. De kaç senedir ekerler daha bilmesinler.
Ne mi? Ha. Bilirler de ne bileyim ben.
Paramı mı?
Bilmese de yani paket ektiği kuyucuya söyler yok mu çalışan diye onlar da bulur ya. Böyle böyle bunlar var diye.
Doğru.
Hadi Hümüşüm de çayını iç. Soğumasın. O da Neva'nın karnını doyuruyor arkadaşlar Hümeyra'nın da.
Ha, ha şeyin oraya gitmiş, Erdal'ın oraya gitti iki günde.
Amca
Erdal?
he, parasını ızdırırlar.
Çeçen mi?
Ha, arasın şu şey,
Mobilya.
Ha.
mobilyacı var ya. Abi, yo, şey, oraları temizlemiş şeylerini.
Yüklemeye mi gitmiş?
İnşaat temizliyor.
İnşaatlarını.
Kız ne bir mesele acıyorum, acıyorum.
Yo, aşk köylerine mi gittin Rası?
Yok inşaat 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 alım yapıyor
Kulaşlar. Allah Allah.
Onlar
Nerede la?
yapıyor teslim alıyor.
inşaat alıyor anne.
Ha.
Erdem eniştem ondan alıyordu.
Anahtar teslim alıyor.
Ben de şey sanıyordum ya.
Şey,
Yo yo.
onlar Erdem enişteme veriyor. O alıyor inşaatları.
İyi canım.
Bunda çatıyı süpürmeye çağırıyorlar.
Ya da şeyler odalar
Allah'ını seversen diyor, kimseye verme diyor.
Ya alçık çektiriyorlar.
Ben verir, ala gelirim ben diyor, akşam diyor. E saat ondan bir de geldi akşam.
O çok sürdü lan.
Ya.
Olsun ya, can istiyorsa çalışsın, ne diyecek?
Yoruluyor ya, yazık, acıyorum ya.
He, yoruluyor işte. İki iş yaptı mı yorulur.
Kaç saatte bindirdin bizi? Bir saat sürdü mü? Bir saat sürdü.
Kamber gibi zamanında kaldırdı kaldırdı. Şimdi iki kaldırsın o da aynı öyle.
Ee, Gamber'in esas Melih'in yanında çalıştı çalıştı.
He.
Ağırları kaldırdı. Şimdi bile ağrıyor. Azıcık bir şey yapsın bile ağrıyor.
Rahatsın da yarın olacağı. O üç daha geçti mi iki senede?
Ee, Gamber de göze girin diye.
Kalmadı.
Çocuğu ya hinci olsa yapmaz belki. Yapar mı ikinci bir?
Ne yapacak? İki kaldırsa gözü vardı akşam da. Sonra dedi durdu demin ne dedi?
Yok la, kaldıramazdık o kutuları.
İki kaldırsa aklı keser zaten. Onu kaldırın bak.
Ee,
Eniştem oradan örüyordu ya. Kupra atarken.
mesela ikişer ikişer tutsan atsan belki yorulman Gamber de yalnız yorulmuyor oğlum.
He.
Eniştem orada ben tek götürüyordu hepimiz. Mustafa abi, İlyas eniştem.
Teker teker. Sırtını alıyordunuz. Ama görüyor musun oğlum?
Orada kupra atıyordu ya tarlayı.
Dört beş kişi vardık. Adam başı otuz tane anca düşürdü. O da hemen atardı da.
Ya misafirin geldiydi oğlum bir de.
Ee, onu misafir gelince bıraktık.
Ana bir baktım Yusuf
Kaçtık.
Bitirmiymiş.
kaybolmuş.
Bir tır değil la. İki, iki kasa dolduracağım. üç yüz tane torba atacaklarmış. Ee,
Yani hepsini şey etmeyecekler diğer bayram abi, az az dolduracaklar diye.
yüz elli bir ye, yüz elli de bir kasaya.
Doğru. Yani buralara da indirirler. Şu ne yapsın oraya diye.
Ne kız çocuğun kızın adı kız.
Neva Neva torunun adı mı?
He hiç getiremiyorum.
Neva he, annem de diyordu. Kim biri sormuştu adını tele getiremedim diye.
Bana da kırk kişi soruyor günde adı ne diye. Vallahi bir sorma anasından bilmiyorum onu bilmiyorum ben.
Adı arıyla bal mı diyorlar?
Alışırık da alışana da geç.
Ne derler ki? Adı ne diyorlar da?
Hadi Neva'nın annesi.
Ha? Bak gördün.
Ha bak nasıl söyledim.
Bak.
<laughs>
Öteki ne ya?
Öteyim dedi.
Onun adı neydi la?
Ne bilmiyorum ki ben de bilmem.
Şey neydi Hümüş?
Efnan, Efnan.
Efnan, Efnan.
Esma.
Efnan.
Esma.
Efnan.
Allah Allah.
Onu zor dersiniz azıcık.
Efnan.
Efnan.
Yine Hümeyra'nınkini dinle vay.
Anasından sorsunlar ne bileyim ben canım. Allah Allah ben bilmem derim ya.
Evet arkadaşlar. Bayram abimin ikinci şey Özlem'in vardı bir kızı. Şimdi üç, üç kız torunu oldu.
Üç kız torunu.
Üç kızım oldu.
Ondan sonra dört de erkek torunu var. Dört.
Üç kızım oldu.
Ha Şilem ne yalan?
Yok ne dördü kız?
Hatice'ninkileri de var, onu unuttum.
İki, dört, üç de buraya yedi tane.
E, üç, yedi işte. Yedi o, yedi erkek, üç de kız.
On tane torun oldu.
On tane ne mi?
Maşallah.
Maşallah on tane.
Maşallah.
Kız olaraktan üç.
Maşallah işte.
Bir Neva'mız var, bir Efnan var, bir de Ayşe var.
Yani bir de şeyi doğurursa.
Hatice mi?
Bana ne doğrusu bana.
O da diyor diye. Bir kız da benden.
Yok canım.
He.
O, yok canım, o da abartmış. O üçe baksa yeter.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, bir iki gündür maşallah çok güzel yağmur yağıyor. Bugün de ha, gördüğümüz gibi parçalı vurdu. Biraz esiyor ama arkadaşlar haşır uşur falan olursa kusura bakmayın. Yine dağlardayız arkadaşlar. Hasan Dağ'da bayağı kar kalkmıştı arkadaşlar. Maşallah yine kar yağmış. Gördüğünüz gibi. Çok güzel kar yağmış yine. Görüntüsü çok güzel. Evet arkadaşlar. Yine biz, yine koyunlar, inekler. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizlere destek olduğunuz için Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, koyunlar sizin mi diye yazmışlar. Koyunlar bizim değil arkadaşlar. Ben çobanım. Sabah çıkarım, akşam girerim. Ben çobanım arkadaşlar. Koyunlar bizim değil. Güzel destekleriniz için, yorumlarınız için Allah razı olsun. Abonemizi çoğaltmaya devam edelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. sekiz bin, on bin, on beş bin yapmaya çalışalım arkadaşlar. Sizlerin desteklerinizle. İnşallah olacak destekte. Çoğalacak inşallah. Ondan sonra kurbanlık isteyenler olmuş arkadaşlar.
Kurbanlarımız arkadaşlar nasıl diyelim, tohlu var, kuzu var, erkek var, kısır koyun var. Yani hangisini istiyorsanız fiyatı ona göre değişiyor arkadaşlar. Yani şimdi bilemem yani ne istiyorsunuz, ne alacağınızı. Almak istiyorsanız ona anca şöyle ben yani nasıl yardımcı olabilirim? Ben şundan almak istiyorum derseniz, kısır koyun almak istiyorum derseniz anca öyle yani fiyatı değişiyor yani. on liradan başlıyor, on beşe kadar var arkadaşlar. Yani tohlu var, erkek koçluk var. Ondan sonra tohlu var. Bak şu mesela önde giden da var, arkada giden tohlu. Mesela öndeki giden kısır sayıl-, sayılmış olsa on üç on beş arası gider. Şu arkada giden tohlu olmuş olsa o da ondan on iki arası gitmiş olur arkadaşlar. Kesim işlerimiz bizden sorulur. Sıkıntı değil. Kesim işlerinde sıkıntı da yapmayın arkadaşlar. Yardımcı oluruz inşallah. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar koyun, koyun işleri bu şekil. Kurban satışlarımız devam ediyordur. Biraz rüzgar esiyor ama haşır huşur edecek illaki. Kusura bakmayın. Çok güzel yağmur yağdı. Koyunlar da biraz yaş olduğundan dolayı yiller çamur olduğundan dolayı pek yayılmıyor yani gezeliyor. Ne arıyor ben de bilmiyorum. Otu dirsen var, suyu dirsen var. Bizim işler böyle arkadaşlar. Tekrar diyeyim yani koyunlar bizim değil arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. Zaten önceki olanlar biliyor yani benim olmadığından. Yeni gelen arkadaşlar, koyunlar bizim değil arkadaşlar. Ben çobanım. Ben yıllardır çobancılık yapıyorum. Kurban alacaksanız arkadaşlar kaçırmayın derim. Ben yardımcı olurum inşallah. Sizlerin desteklerinizle işimiz görülür yani. İşimizi görürüm. İşinize yardım ederim. Ondan endişe etmeyin.
Kurbanlar kurbanına göre değişir fiyatları. Normali var, iyisi var, kötüsü var diyen misali. Siz de iyi biliyorsunuzdur az çok. Ondan sonra güzel yorumlarınız için, güzel destekleriniz için çok sağ olun. Allah razı olsun. Var olun. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayan, destek olmayı unutmayan arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için çok sağ olun. Allah razı olsun. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar.